Bildiğiniz üzere 1986 yılında meclisimizden geçmiş ve yapılan bazı değişikliklerle günümüze kadar gelmiş bir DAÜ yasamız bulunmaktadır. Her ne kadar yakın geçmişte yeni bir DAÜ yasası hazırlanması için çalışmaları yapılmış olsa da yasa tasarısı nihai hale gelememiş ve meclisten geçerek yasallaşamamıştır. Üniversitemiz için yapılacak projelerde öncelik belirlemesi yapıldığında ilk sıralarda DAÜ yasası gelmektedir. Üniversitemizin güncel şartlara uygun, verimlilik esası doğru kadro yapılanması sağlayacak, siyasetten arınmış ve özerk bir yapıya kavuşması için şeffaf ve demokratik bir yasaya sahip olması gerekmektedir. Bu yasa hızla büyüyen rekabet ortamında DAÜ'nün daha hızlı hareket edebilmesi, daha hızlı karar üretebilmesi ve uygulayabilmesini sağlayacaktır. Uzun süredir beklemekte olan bu çalışma üstün bilgi ve birikime sahip DAÜ çalışanları tarafından yasa koyucularımız ile işbirliği içerisinde hazırlanacaktır. Bu proje için takvimlendirme çalışmamız hazırdır. Öncelikle bölümler oluşturacakları ekipler ile 3 aylık bir süre içinde yasa ile ilgili görüş ve çalışmalarını hazırlayacak ve dekanlığa sunacaktır. Dekanlıklar bölümlerden gelen yasa önerilerini yine 3 aylık bir süre içerisinde değerlendirecek ve bir fakülte yasa önerisi hazırlayarak rektörlüğe sunacaktır. Rektörlük, fakültelerden gelen yasa tasarılarını uzman ekiplerden oluşturacağı ve önemli paydaşlarımız olan sendikaların katılımıyla kurulacak bir komisyonda 6 aylık bir süreç içinde değerlendirecek ve tüm ortak paydaların kapsandığı, tüm çalışanın bilgi, birikim ve vizyonun yansıtılmış olduğu siyasilerin müdahalesinden uzak, özerk bir yapıyı ve yasayı oluşturacaktır. Üniversitemiz her alanda bilgi ve birikimleriyle yol belirleyecek parlak bilim insanlarına sahiptir. Bir yılın sonunda ortak bir akıl ile oluşturulan bu yasa tüm DAÜ çalışanları tarafından sahiplenilecek ve özerk üniversite olgusunun önü açılacaktır.